Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bilgisayarınızın fanını nasıl hızlandıracaksınız, nasıl yavaşlatacaksınız, sonra ısındı mı ısınmadı mı nasıl göreceksiniz, öyle bir şeye bakmak için bir uygulama indireceğiz. Şimdi ben size hemen göstereyim. Evet, şimdi M S Afterburner yazıyoruz. Ee, ondan sonra mesela Afterburner geldik buna. Evet, şimdi arkadaşlar bunu boş verin, bu bir şey değil. Yani oyun modu falan öyle şeyler işte. Buna tıklıyoruz. Tabi bende olmuyor niyeyse. Bazılarında olmuyor yani. Okumuştum bir yerden. Bende de olmuyor. O yüzden arkadaşlar eğer sizde olursa e, direkt indirin zaten. Nasıl bir sayfa çıkıyor bilmiyorum ama ya indirin. E, ondan sonra eğer olmazsa da açıklamaya koyacağım linkten indirin arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bu indi diyelim. Şöyle kuracaksınız arkadaşlar bayağı. Ya bayağı işte kurma ekranı falan gelecek. İngilizce de olur, Türkçe. Ondan sonra masaüstünüze böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Şimdi buna çift tıklıyoruz. Ee, burada bir ekran açılacak. Ona evet diyoruz. Tamamdır. Gördüğünüz gibi Afterburner'ımız burada. Şimdi size dinleteceğim. Ee, yani mikrofonu yakınlaştırdım. Evet, ilk önce şöyle başlayalım. Arkadaşlar bu en iyisi olarak düşünüyorum ben. Ayarlara gidiyorsunuz. Ondan sonra bilgi ekranı. Şöyle gelin gelin gelin. Başka bir skin çıkacak sizde. Bakın M S Gaming Z Afterburner Skin by Drerex Desing. Bunda yani. Bunu buluyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra tamama tıklayın. Yani uygulaya tıklayın. Ondan sonra şimdi şöyle sıcaklığı görüyorsunuz zaten, gösteriyorum şu an. Ya otuz yedi dereceymiş. Ee, şimdi şuradan bakın, ilk yaptığınızda eliniz ayağınız falan titreyebilir de merak etmeyin, bir şey yok. Bu arada şunları sakın arkadaşlar yükseltmeyin, çok kötü olur. Yani bunları yükselteyim demeyin sakın. Ya bu, yani bunu yükseltmek bir şeyinize yaramaz ama yine de ellemeyin bence. Ee, en önemlisi de bu arkadaşlar. Memory bilgisayarda çok önemli bir şey olduğu için e, şimdi ben buna dokundum. Şöyle yaptım, kabul et dedim. Abi çok kötü şeyler oldu ve ekran falan gitti yani, nasıl diyeyim. Her neyse, şimdi burada gördüğünüz gibi fanı nasıl ayarlarız? Evet, bunda auto diye bir şey var. Ona tıklıyoruz. Sonra açılıyor zaten direkt. Bu arada şöyle bir şey var. Ee, bilgisi bir dakika.
Tamam. Ee, bilgisayarınızda M S I kullanıcı arayüzü olması lazım. Ee, yani ekran kartı M S I olması lazım. Soğutucu da M S I olması lazım. Fanı istediği gibi olabilir. Ee, şimdi auto'ya tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar iyi dinleyin bakın. Kulaklık takın ve iyi dinleyin. Yüzde yükselttim, iyi dinleyin. Evet, şu anda büyük ihtimalle duyuyorsunuzdur. Yani duymanız gerek. Büyük ihtimalle duyuyorsunuzdur zaten. Evet, şu an bu ses çıkaran şey fan arkadaşlar. Ee, şöyle mikrofonu buraya getireyim. Evet, fanınız istediği kadar çalışabilir yüzde. Yani çok rahatsız edici bir sesi var. Ee, ama yine de bence yapmayın böyle. Çok yüzde çalıştırmayın bence. Bir hasar falan olabilir, yıpranabilir yani. Tamam, yenileye tıklayalım. Yani indirebilirsiniz aslında. Bakın elli altı şu an. Şu an elli altı. Böyle yirmi beşe de indirebilirsiniz ama gördüğünüz gibi şu an ısınıyor yani. Base ısınıyor. Yani bunu yirmi beşe indirirseniz böyle bir, bir saat bilgisayarı yalnız bırakın. Ya bilgisayar gitti arkadaş yani, öyle bir şey. Yani gitti değil de yani bilgisayar kapanır, haberiniz olsun. Ee, yani sıfırlayın, auto'ya alın ya da şöyle yani böyle ya, auto'ya alıp okey deyin. Neyse, sıfırladım ben. Evet, başka yapabileceğimiz bir şey şöyle var. Şimdi limit böyle olduğuna göre tamam. Core clock, Core clock'u ellemeyin arkadaşlar. E, çünkü o bilgisayarınız ısınınca fan çalışsın gibi bir şey yani, otomatik oluyor işte. Auto'da ya şu an. E, yoksa ısınır direkt. Bu arada voltaj dediği şey laptoplarda geçerli sadece. Orayı boş verin yani. Ee, şimdi sıfırladım ben bunu. Ee, derece limiti altmış beşe kadar inebiliyor. Yani şöyle bir şey. Benim bilgisayarım altmış beş dereceye mi çıktı? Direkt kapatıyor kendini. Tabii bunu yapmayın öyle. Şimdi ben seksen beşe mi ayarlasam, yok ya da boş ver. Ellemeyeyim ben bunu. Memory clock dediğim gibi dokunmayın sakın. Sakın dokunmayın yani. Bilgisayarın ekrana gidiyor direkt. Monitör de gidiyor. Ya sakın dokunmayın dediğim gibi. Ee, sıfırlarım, sıfırladım. Tamamdır. Şimdi evet, burada grafik kart GeForce G T X bin beş yüz T Driver versiyon dört yüz kırk beş nokta seksen yedi. Evet, geliyoruz ayarlardan. Fan diye bir şey var. Burada ee, evet. Şimdi ısındı mı? Direkt böyle hızlanıyor. Ama aşağı getirirse. Ya burada grafiği de var direkt. Şimdi şöyle yapalım bir. Tamam, böyle iyi şu an. Bunu aşağı indirirsek ne oluyor amına koyayım? Evet, anlamadığım şeyler oluyor. Niye yapamıyorum bunu? Hı. Evet. Tamam. Böyle yaparsak baya kötü olur diyeyim size. Ya böyle yapmayın sakın. Neyse. Burayı çok ellemeyin. Yoksa sıfırlaya bastığınızda sıfırlanmıyor hiçbir şekilde. Ya uygulama demeyin sakın. Onu bilgisayar teknik falan bilir işte. Ne bileyim. Evet. Evet, şu an fanım çalışıyor bu arada. Bilgisayar ısındı galiba. Evet, auto'dan alayım hemen. yüze çıkaracağım. Şimdi şu dereceye dikkat edin arkadaşlar. Dereceye dikkat ediyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi derece inmeye başlıyor arkadaşlar. Boost da öteki fanınız oluyor. Ee, onu ayarlamak bir şey fark ettirmiyor yani. Ayarlayamazsınız zaten. Şu an ayağıma o değil de soğuk geliyor ha. Maşallah güzel çalışıyor. Neyse. Tamam. Sıfırlaya tıkladım. Okey, bu kalsın böyle. Başka yapabileceğiniz bir şey var mı? Sonra bakalım şöyle. Evet. Ekran görüntüsü alma. Şimdi buradan gelelim. Bir yapabiliriz. Sonra F sekiz yapabiliriz. Print screen. Print screen zaten var. Neyse. Ben bunu ellemeyeceğim şimdi. Yanlara gidelim şöyle. Video kaydı. Bu önemli bir şey. Şimdi video kaydı derken yani öyle şey zannetmeyin. Yani YouTube'daki video. Bu grafiğiniz, çekirdek grafiğinizi kay-, kaydeder. Şöyle bir şey yani siz gece uyurken bilgisayar açık mı kaldı? Böyle keyifle izleyebilirsiniz yani ne olmuş sonra e, böyle yukarı çıkmış mı aşağı inmiş mi diye. Neyse, iptal diyorum.
Evet. Şimdi bunda kaydetme yeri var. Gördüğünüz gibi. Burada da G P U sıcaklığını görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. F B kullanımı çok önemli bir şey değil. V I D kullanımı o da önemli bir şey değil. Ama şöyle gelirsek ve fan şu an bakıyoruz. Yükselmiş inmiş. Yükselmiş inmiş. Yükselmiş, yükselmiş, yükselmiş. Bilgisayarda bir şeyler oluyor galiba. Ha, ben yapmıştım doğru. Ama bazen yükselebiliyor. Şimdi bakın. Evet, bakıyorsunuz. Tamam. Pardon, bu galiba başka bir fan hızıydı. Aynen. Tamam. Gördüğünüz gibi fan hızımız burada. Tamam. Arkadaşlar ee, neredeydi o? Galiba bulamıyorum. Aynen. Tamam, boş verin o zaman. Bende altı çekirdek var. Pardon, yedi. Sizde kaç var bilmiyorum. Şimdi startup böyle bir şey var. Bunu yaptığınız zaman böyle mesela sıfırladım şimdi ben bunu. Böyle yaptığımızda kapanıyor. Ama ya arka planda çalışıyor yani. Şöyle bir şey deneyeceğim ben. Evet. yetmiş yaptım şu an. Diyelim ki bunu kapadım. Ne oluyor? Oo, böyle kalıyor. Çarpıya basarsam hala kalıyor. Tamam o zaman. Bunu çok ellemeyelim. Evet. Ee, gösterdiğim bir şey buydu. Şurada kaydetme var. Kaydetme çok bir işinize yaramaz. Ee, genel ayarlar sistem başlarken çalıştır. Bunu işaretlemeyin. Yani çalış, aynen işaretlemeyin. O fan çalışması galiba, bilmiyorum. Ee, hadi kapatalım bakalım. Bir dakika. Biraz ısınmış galiba benim bilgisayar. Biraz tazeleyelim. Evet, yüze aldım ama. Neyse. Şöyle görev yöneticisine baktığımda evet, şu anda C P U kullanımı yüzde yüz. Bakalım ne olacak. Evet, C P U e, her neyse. Bakalım şöyle aşağılara indim. Şu an fan çalıştığı için hani yani böyle bayağı oluyor. Nasıl diyeyim? Hmm, bakalım.
Evet. İniyor biraz. Yine başlıyor biraz. Tamam. RAM'ınızı nereden görürsünüz? Onu göremezsiniz. Böyle bir şey var. Tamam, bu dev konsolu. Neyse, sıfırlayalım bakalım. Evet. Başka anlatacağım bir şey kalmadığına göre izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.